Merhaba, üslü sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. ikinin kübü eksi üç üzeri sıfır. Evet, ikinin kübü sekizdir. Bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. birin altmışıncı kuvveti yine bir olacak. Birler birbirini götürecek. Cevap sekiz olacak diyoruz. İkinci soruya baktım. üçün kübü ne gelecek? yirmi yedi eksi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Yani şurası bir olacak. Bölü eksi üçün karesi çift kuvvetli olduğu için dokuz gelecek. Eksi bu iki parantezin içinde olduğu için eksi dört, yani şuradaki eksi etkilememiş olacak. Bu durumda pay yirmi altı gelecek. Payda da şuradan artı olacak. dokuz artı dörtten de, yani şunlar artıya dönüşecek. on üç, yirmi altı bölü on üçten de iki gelecek diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Biz şıklara baktığımız zaman E şıkkına bakalım. E şıkkı ne demek? Buna takla attır demek. Yani üç üzeri iki, bu eksiden öyle kurtuluyorduk. Şu ifade. Bunun cevabı dokuz olması gerekiyordu ama bir bölü dokuz demiş. O yüzden yanlış şıkkımız Edirne olacak diyoruz. Dördüncü soru yine üslü sayılarda negatif kuvvetle alakalı. Negatif kuvvetlerde ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. dört bölü üç üzeri eksi iki şöyle oluyordu. üç bölü dört üzeri iki oluyordu. Bu eksiden o şekilde kurtuluyorduk. iki tane üç bölü dördü yan yana çarptığımız zaman da ne gelecek cevap? Şu yazalım. dokuz bölü on altı gelecek diyoruz. Cevap D olacak. Evet. Beşinci sorudayız. İfadelerin hangileri doğrudur diye soruyor. Bilimsel gösterimle alakalı bir soru bu da. Şöyle yapalım. Sıfırlarımızı bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Normalde bu kırk beş çarpı on üzeri altı. Bilimsel gösterim yapacaksak şuraya bir basamak virgül attığımızda sayı küçülüyordu. Yani dört buçuk çarpı bu sayının küçülmesi demek bu sayının artması demekti. bir artacak orası da on üzeri yedi. O zaman birincisi doğru yazılmış. İkinciye bakıyorum. bir virgül yirmi beş yazılmış. Sayı büyümüş yani. Kaç virgül atmış ona bakalım. bir, iki, üç tane virgül atmış. Yani on üzeri eksi üç olması gerekiyordu. bir virgül yirmi üç şeklinde olacaksa. Burada eksi dört demiş. İkinci öncül yanlış.
Son öncüle baktık. bir virgül iki virgül atılmış sayı büyümüş. dört virgül yedi olmuş. on üzeri iki olacak. Çünkü sayı pardon on üzeri eksi iki olacak. Sayı burada iki basamak büyüyor. iki basamak küçülecek. on üzeri eksi sekiz. Üstler toplanırdı. dört virgül yedi çarpı on üzeri eksi on gelir diyoruz. O zaman üçüncü öncül de doğru. Cevap Denizli'dir diyoruz. Bir altıncı soruya bakalım hemen. Evet, sorular akıyor, gidiyor. Evet, altıncı soruda üstün üslü ile alakalı bir şey. Bir ifade daha doğrusu. Nasıl yazacağız? iki üzeri eksi iki ile üç çarpınca eksi altı gelecek. dört üzeri eksi bir ile eksi bir çarpınca dört gelecek. iki üzeri eksi altı, ikinin karesi üzeri dört, iki üzeri eksi altı, iki üzeri sekiz. Bunlar çarpılıyor. Üstün üstü olunca çarpılıyordu. Üstler toplanır. iki üzeri iki olur. iki üzeri iki A şıkkında var. Evet, yedinci soruya bakalım. Burada ne diyor? Eksi dördün karesi on altıdır. on altıyı yazdım. Eksi bu eksi iki değil, ikinin dördüncü kuvvet demek. Eksi etkilemeyecek, artı on altı gelecek. Çünkü parantezin dışında değil buradaki sayı. Dikkat edin. üç üzeri sıfır birdir zaten. Bölü sıfırın karesi sıfır. üç bölü ikinin karesi eksi ikinin karesi bir bölü dokuz yapar. Artı bir gelecek. Şunlar birbirini götürecek. bir bölü bir. Bunu dokuza genişletince bir artı dokuz bölü dokuz gelecek. Ters çevirip çarparsak dokuz bölü on ifadesini bulmuş oluruz. sekizinci soru. Dikkatlice okuyalım. Günümüzde Türkiye'de D S İ verilerine göre hane başına ortalama yüz elli litre su tüketilmekte. Türkiye'de TÜİK verilerine göre yirmi altı virgül dört milyon hane olduğuna göre bir günde tüketilen toplam su miktarının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Örneğin şu bilimsel gösterim değil, bilimsel gösterim olması için bir ile on arasında ya da sıfır ile on arasında virgüllü sayılar seçmemiz gerekiyor. yirmi altı virgül dört milyon dediği şey on üzeri altı demektir. Çarpı yüz elli. Yani yirmi altı virgül dört çarpı on beş çarpı on üzeri altı çarpı on üzeri bir gelecek. Şu iki ifadeyi çarptığımız zaman üç yüz doksan altı geliyor. Dikkatli yaparsanız görürsünüz onu. on üzeri yedi gelecek. Bilimsel gösterimde ne yapıyorduk? iki virgül kaydırmamız gerekiyor. Sayıyı küçülteceğiz.
E, sayı nasıl küçültüyorduk? bir virgül iki virgül. Evet, şu anda bilimsel oldu. Buradan sayı iki azalttık. Virgülle eksi iki azalttık. O zaman üstü iki arttırmamız gerekiyor. üç virgül doksan altı çarpı on üzeri dokuzdur diyoruz. Cevap B gelecek. dokuzuncu sorudayız. Burada da üçün küpleri ortak. Gördüğünüz gibi üçün küp. Şurada üçün kübü var. Şurada üçün kübü var. Şurada üçün kübü var. üçün kübü parantezine aldığımız zaman otuz iki eksi yedi artı iki çarpı üçün kübü. E otuz ikiden yedi çıktı yirmi beş. yirmi beş artı iki yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üçün kübü. üçün kübü çarpı üçün kübü. O da üç üzeri altı gelir diyoruz. onuncu soru. Evet, sekiz üzeri sekiz sayısının on altıda biri kaçtır diye soruyor. sekiz üzeri sekiz sayısının aslında bir bölü on altısını soruyor bize. sekiz üzeri sekiz ikinin kübü üzeri sekiz demektir. E bu da bir bölü iki üzeri dört demek. O da iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri dört. Buradan iki üzeri yirmi gelir diyoruz. Evet. Bir sonraki sayfaya geçelim. on birinci sorudayız. üç üzeri x a, beş üzeri x b ise kırk beş üzeri x nedir diye soruyor. E kırk beşi çarpanlara ayırınca şu kırk beşi üç çarpı üç çarpı beş şu şekilde x'ler gelecek. üç üzeri x a, üç üzeri x a, beş üzeri x b bunların çarpınca a kare b gelir diyoruz. Cevap B olacak. Evet, on ikinci soruda ne istiyor? Ona bakalım, bir sorunun ne istediğine bakalım. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Bakalım bir. Birinci öncül doğru. Niye? beş ile iki çarpınca on gelecek. İkinci öncül bakalım bir doğru. Eksi dört ile altı çarpınca eksi yirmi dört gelecek. Üçüncü öncül yanlış. Neden yanlış? Çünkü şu iki eksiye ait değil. Dikkat edin. Eksiye ait olan ifade dışarıdaki yedi. Bunun doğru cevabı eksi üç üzeri on dört olmalıydı. Bu yanlış. Bu doğru çünkü iki ile yediyi çarptık on dört ve iki dışarıda çift kuvvet. üç üzeri on dört doğrudur. O zaman bunlardan üç tanesi doğrudur diyoruz. on üçüncü soru yine üslü ifadeleri asal sayılara çevireceğiz. üç üzeri x, üçün dokuzun karesi, üçün dokuz üçün karesi üzeri x'e yazılır. yirmi yedi üçün kübü üzeri x'e yazılır. Bu durumda üç üzeri x gelecek, üç üzeri iki x gelecek, üç üzeri üç x gelecek. Üstler toplanır da üç üzeri altı x'i bulmuş oluruz. Cevap C olacak.
on dört burada ne diyor? Buna bakalım. Bir kere şu parantez içerisindeki on altı üzeri eksi üç, on altı üzeri üç diye yazılabilir. sıfır virgül yirmi beş nasıl yazılır? bir bölü dört diye yazılır. Çünkü bir bölü dört ne demekti? sıfır virgül yirmi beş demekti. on altı iki üzeri dört demektir. iki üzeri dört üzeri üç üzeri, evet şöyle güzel yazabiliriz. dört diyebiliriz. Bunları dikkatle çarptığımız zaman iki üzeri dört çarpı üç çarpı bir bölü dört. dörtler sadeleşir. iki üzeri üç gelecek. iki üzeri üç de sekizi bulduracak bize. Cevap C olacak. on beşinci sorudayız. Evet, burada da mantığını öğrenirseniz kolay bir soru. Kenar sayısının bir eksiğini alıyormuş içerideki sayının. Şu üçgen iki mesela nasıl yazılacak? İçerideki sayı iki, kenar sayısı üç, üç eksi bir. E, ne gelir bu? ikinin karesi dört. Bu durumda kare gelecek. İçinde dört olacak. İçindeki sayı dört. Kenar sayısından bir çıkartacağız. dördün kübü olacak. dördün kübü altmış dört olacak. Hatta dördün kübü diye yazabiliriz onu, öyle bir kalsın. Şimdi diğerine baktığımız zaman beşgen içerisindeki şu sayıyı hesaplayınca dört üzeri dört eksi bir gelecek. beş eksi bir. Kenar sayısı beş çünkü. dört üzeri dört olacak buradan da. dört üzeri üç ile dört üzeri dördün çarpımı bu. Bakın çarpma işlemi aradaki işlem. dört üzeri yedi yapacak. dört üzeri yedi bu da ikinin karesi üzeri yedi. O da iki üzeri on dört gelir diyoruz. Evet, on beşinci sorumuz böyleydi. on altıncı soruya bakıyorum. Evet, üslü sayılarla ilgili yine asal sayılara çevirmeye çalışacağız şunu. sekiz ikinin kübü demektir. ikinin kübü üzeri dört. üçün karesi üzeri altı bölü. Bunu da isterseniz altının karesi üzeri beş şeklinde yazalım. Bu iki üzeri on iki, üç üzeri on iki bölü altı üzeri ne yapacak? on yapacak. Yukarısı üstler aynı, tabanlar çarpılır. altı üzeri on iki. Aşağı geldik. altı üzeri on. Nasıldı bu? altı üzeri on iki eksi on. altının karesi, o da otuz altı cevabını verecek bize. Evet, on yedinci soru.
Orada da karesini alacağız. Dördüncü kuvvetini alacağız. Kübünü alacağız. Bakalım. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. dört tane eksi bir bölü iki çarpınca bir bölü on altı gelecek. Bu da karesi pozitif yani. iki tane çarpınca dokuz bölü on altı gelecek. Buradan eksi bir bölü sekiz gelir. Başında da bir eksi var. Artı bir bölü sekiz olacak. Şurası eksi bir bölü sekiz. Onu yazalım. üç tane çarptık. Başında bir eksi daha var. O yüzden artı yazdık. Payda eşitledik. iki ile çarptık. dokuz bir daha on. on bir, on iki. on iki bölü on altıyı bulacağız. Payda eşitledik orada. Topladık. Birleri şöyle yazalım. E sadeleştirelim. üçe böldüm. dörde böldüm üç, dörde böldüm dört. O zaman üç bölü dört cevabı gelir. Evet, on dokuzuncu soru. Negatif kuvvet sorusuymuş bu da. Negatif kuvvete ne yapıyoruz? Takla attırıyorduk. Birinci öncül eksi bir bölü yedi gelecek. İkinci öncül eksi bir bölü sekiz gelecek. Not ettik onu da. Ee, diğer öncülümüze baktığımız zaman eksi iki gelecek bu da. Evet, burada payda işlemesi yapacağız. Bunu sekiz ile, bunu yedi ile, bunu elli altı ile genişletince eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı ile bunu çarpınca eksi yüz on iki gelecek. Bölü elli altı. Bunlar toplayınca da eksi yüz yirmi yedi bölü elli altıyı bulmuş oluruz. on dokuzuncu soru. Birbirinin türünden yazma sorusu. Evet, bu da karşımıza çok geliyor bu tür sorular. Şu yirmi yedi bir kere üçün kübü demektir. Onu düzgün yazalım. üç üzeri x, şey üç üzeri üç, iki x artı bir. Düzenledim. üç üzeri altı x artı üç yazabilirim. Bunu da üç üzeri altı x çarpı üç üzeri üç yazabiliriz. üç üzeri x üzeri altı çarpı yirmi yedi. Evet, üç üzeri x m zaten. M altı üzeri yirmi yedi. O da yirmi yedi m üzeri altı gelir diyoruz. Ve son soru. yirminci soruya bakalım. Şu alanı bir silelim karışmasın. Evet, burada ne diyor? Eksi ikinin şu x'in çarpıyoruz. Tek kuvveti olduğu için bu ifade eksi ikinin altıncı kuvveti olur. Çift kuvveti olduğu için pozitif olur. iki üzeri on iki gelir. Yine tek kuvvet olduğu için eksi iki üzeri eksi üç gelir. E bu işlemi yaptığımız zaman eksileri çarptığımız zaman pozitif olur. iki üzeri altı artı on iki eksi üç olacak. iki üzeri on beş eksi üçten de iki üzeri Kaç gelir? on iki ifadesi. Bakayım bir, şu on sekiz olacak. Yanlış topladık. on iki. Evet, on sekiz. on sekiz eksi üçten de iki üzeri on beşi bulmuş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.